Selamünaleyküm. Bugün parça üzerinden Face Milling, Profile Milling ve Pocket Milling işlemlerini anlatacağım. SolidCam Part'tan Milling seçeneğiyle başlıyoruz. Burada iç veya harici SolidCam Part dosyası nereye kaydedeceğimizi, ölçü birimi filan soruyor. Burası metrik olacak. Tamam dediğimde tezgah tipi seçeceğim şimdi önüme gelen programla. Buradan Avea'yı seçtim. Sonrasında şuraya program number'ı ayarlıyorum. Şimdi koordinat sisteminle başlıyoruz ilk olarak. Select Face seçili olmalı. Pick Face yüzeyi seçeceğimi söylemiş oluyorum. Top Corner of Model Box'ta sol alt köşede koordinat sistemi olacak diyorum. Herhangi bir yere tıkladığımda koordinat sisteminin burada görünmüş olduğunu da görüyoruz. Sonrasında bazı koordinat sistemi dataları var. Bunları ellemiyorum. Koordinat sistemi bitti. Şimdi buna da tamam dedim. Stok geliyor. Stock'a da tıklıyorum. Şimdi burada en geniş yüzey alanından üst yüzeyden, yani toplam 4 milimetrelik bir talaş kaldırma işlemi uygulanacağından dolayı sadece artı Z'ye 4 yapıyorum. Diğer yerlere 0 yapıyorum. 0, 0, 0. Buraya geldiğimde herhangi bir yere tıkladım. Çıktığını görüyoruz. Tamam dedim. Şimdi target'a geleceğim. Hedef malzemeyi tanıtmak için herhangi bir yere tıkladım. Ve bu işlemi de bitirdik. Tamam diyerek buradan çıkıyorum. Şimdi Operations'a gelerek işlemlerimize başlayalım. Sağ tıkladım. Milling Operation ve Face Milling ile başlıyoruz. Şimdi burada ilk olarak geometriden New diyorum. Define deyip bir yüzeye tıklıyorum. Tamam dedim. İşte burayı da tanıtmış oldu. Üst yüzeyi tanımlamış olduk. Tamam dedim. Geometri bitti. Şimdi tool seçeneğine geliyorum. İşlemde hangi takım başlığını kullanacağım? Bunun için Milling Tool Face Mill'i seçiyorum. Çoklu uç takılabilen freze çakısı tarama kafalı olarak seçtim. Bundan sonra Levels. Burada Levels'ta yaklaşma mesafesi, güvenli mesafe vesaire vesaire var. Upper level 4, Face Depth 4 eşit şekilde iki pasoda halledeceğiz. 4 mm kaldıracağız. Tamam dedim. Teknolojiye geçtim. Şimdi burada zigzagla Şey yapsın, tarasın diyorum. Head kalıyor. Yüzeyi tamamıyla temizle diyorum. Floor offset. Burada da zigzag var. Tamam. Link bağlantılarda aynen kalıyor. Save and Calculate ve Save and Exit diyorum. Tekrardan Operations'a gelip End Milling Operation ve Profile Milling ile devam ediyorum. Burada da şekil üzerinden tüm stok yüzeyinin kenarlarından 6 milimetrelik derinliğin 6 milimetre derinlik boşaltması yapacağız. Profile Milling dedim. İsmini verdim. New diyorum. Kontürü belli edeceğiz şimdi. Buraya tıkladım. Dibine tıkladım. Yes dedim. Curve ve Constant Z eğriyi takip etsin dedim. Tamam. Sonrasında Tool'a geliyorum. Takım başlığımızı burada değiştireceğiz. Bunun için End mill'i kullanacağız. Düz uçlu parmak freze çakısı ve tamam dediğimde halletmiş oluyorum. Levels'a geldim. Upper level de burada üst seviyeyi buraya tıkladık. 0 olması lazım. Evet. Bir de profile depth, yani profil derinliği buraya tıkladım. 6 olarak buluyoruz. 6 mm derinliğinde boşaltacaktık. Teknolojiye geliyoruz. Buradan right'la gelsin. Sonrasında zigzag'la çizsin. Clear offset parçamın ölçüsüne göre 35 yetiyor burada. 2 yapalım. Zigzag'la gelsin. Burada wall offset'i de 0.5 yapalım. Link bağlantılara gelince burada feed tamam. Tamam dedikten sonra bunu da kaydetmiş oldum ve çıkıyorum. Üçüncü işlemim Operations End Milling Operation'dan Pocket'a tıkladım. Cep frezeleme yapacağız. Şimdi buraya Pocket Milling dedim. New diyorum tekrardan. Burada Solid Body açık. Cep yerine tıklıyorum. Curve ve Constant Z açık. Tamam dediğimde tanımlamış oldum kontürümü. Tool'a geliyorum. Burada da aynı başlığı kullanacağız. Burada da end mill'i kullanacağım. Düz uçlu parmak freze çakısını kullanacağım. Levels'a geldim. Levels'ta upper level tamam 0. Eşit pasoda dedik. Ve buradan da cep 4 mm derinliğinde boşaltılarak işlenecek. Bunu da hallettik. Şimdi burada yakınlaşma çapını burada 25 yapalım. Wall offset 0.2 diyelim.
Burayı da 0.2 diyelim. Şurayı düzelteceğiz. Wall diyorum. Başka olarak buradan da kontura girip loop seçeneğini tıklıyorum. Başka bir şey var mı? Yok. Buradan da dikey olarak parçamı kesim işini yapmasını istiyorum. Tamam. Başka bir şey kalmadı. Bunu da save and calculate diyorum ve buradan da çıkıyorum. Şimdi Shift'e basıyorum ve simüle edeceğim. Yaptığım işlemleri seçtim. Simulate dedim. Solid Verify da simüle edeceğim bunu ve başlatıyorum. İlk önce Face Milling yaptı. Şimdi Profile Milling'e geçti. Profil frezelemeye geçti. Bu işlemi yürütmekte şu anda. Ve en son olarak da bu işlemi bitirince Pocket Milling'e, yani şu anda geçeceği gibi cep frezelemeye, şu anki yaptığı işlem gibi geçti ve bitirdi. İşte parçamızı böyle oluşturmuş olduk.